Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Granny modlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bugün yepyeni mod bulduk. Bu modda Granny şeytanın bebeği oluyor. Şeytanın bebeği diye bir oyun varmış. Ben oyundan hiç oynamadım. Hatta kanalımda videosu bu yok. Bu modda ise şeytanın bebeğinin kostümünü giydirmişler ve ev şeytanın bebeğinin eviymiş. Ama böyle bir detay var ki şu an ana menü Granny Testere modu diye bir mod var. Onun ana menüsü. Yani değişik bir şekilde ana menüsü Granny Testere modu ama oyunun içeriği Granny Şeytan Bebeği. Yani böyle değişik karmaşık bir şey olmuş galiba. İkisini birleştirmişler. Ve size şunu da söyleyeyim. Eğer Granny Testere modunun videosunun gelmesini isterseniz kanala abone olun, videoya like atmayı ve yorumlar belirtmeyi unutmayın. Evet, şimdi play diyelim. İzle oynayacağız. Zaten oyunu geçmek için değil, size tanıtmak için. Bunu da alalım ve oyunu başlatalım. Evet, oyunumuz açılıyor. Oyunumuz açıldı. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz bu arada modun yapımcısı bu. İsim burada yazmış. Evet, bu da şeytan bebeği. Böyle bir tip. Böyle kırmızı bir tane bebek bezi var. Öyle bir tip yani. Yerler filan, duvarlar taştan. Ben daha önce şeytan bebeğin oyunu oynamadım. Ondan menü içeriği böyle mi bilmiyorum. Eğer bilenler varsa yorumlara belirtebilir. O yüzden evle ilgili bir şey söyleyemeyeceğim. Ama sadece Green'e bakacağız. Green nasıl olmuş diye. Kapı açıldı. Bu acaba mod yeni sürümü mü eski sürümü yapıldı? Green kapının da bu arada. Selamünaleyküm. Ha. Oha, tipe bak. Nasıl tip? Burada Outfit diye bir yer var. Aa, hile modu var. İlk defa bir modda hile modunun eklendiğini görüyorum. God mod. Parti modu mu? Bu ne? Oha! Işık mışık koyduk. Neyse, burada çok bakmayalım. Arkadaşlar görürsünüz. Veren. Aa, evin içinde gezebiliyoruz. Parti moduna bakın. Etraf RGB oldu. Evet, bahçeye geldik. Burada kulübenin içiymiş. Yukarıdan çıkacağım. Ha, böyle help me yazıyor. Bir saniye, harbiden dışına daha hiç çıkmadık. Biz çıkalım bir. Vay, Green evi demek ki böyle gözüküyor. Bir saniye, şu parti modunu kapatayım ben. Tamam, kapattım. Şimdi daha detaylı Green evine bakalım. Bu arada bu ne? Aa, bu kuyunun dibi böyle miymiş? Ah, hemen burada. Burası nesi? Boş. Ha, gel hammer alalım. Hammer'ı aldım. <laughs> Buraya geldik. Bu arada modla ilgili hiç konuşmadık. Fark ettiniz mi? Etraf daha çok kırmızı yapılmış. Aa, orada bir tablo daha var. Şeytanın çocuğun bir resmi daha var. Elinde ateş filan. Burada kıpkırmızı. Bu arada burada ne varmış? Bakalım. Örümcek anahtarı. Gelin ben örümceğe bakalım. Burası neyse. Tamam, burası biliyoruz. Şöyle buradan Granny'e yakalanmadan. Bir şey diyeceğim, ben anahtarı aldım ki. Ya çok mantıklı bir şey yaptım. Lan içinden geçebiliyorum ki. Örümcek beni görüyor mu? Yok. Bu arada örümceğin tipine bakalım. Bu ne lan? Aa, içinden geçebiliyorum. Granny'nin örümceği böyleymiş. Merak edenler için şöyle bir tipe sahip. Evet. Örümcekte bir değişiklik yok. Burada yerler, duvarlar falan hep kan lekeleri falan var. Burada duvarlarda falan kan lekeleri var. Şöyle bir aşağı gelelim. Galiba Granny bizi göremiyor şu an. Bir lavaboya bakalım. Evet, yerlerde yine kan var. Yapımcının ismi ne burada? Aşağıya inmedik. Mutfağa bakalım bir. Evet, mutfağa. Bu arada Granny bizi gördü mü öldürebiliyor mu acaba? Burada şeytan bebeğin farklı bir tablosu daha var. Duvarlara tavşan yapılmış. Burada Nightmare Mod, sanki Nightmare Mod'da olduğu gibi kapaklarının önüne kan uygulanmış.
It all comes down to one rule. You lack your life. You need a personality, no death.
Bahçeden çıkmıştık. Burada da mod yapımcısının ismi. Bu arada örümcek yok galiba, aynen. Bu yeni sürüm değil, eski sürüm. Örümcek daha yok. Şuraya gelelim bir. Burada bir şey var mı? Burada Granny hala karşımıza çıkmadı. Şuradan geçebilirsem. Tamam. Şöyle gidelim bir. Granny hala görmedik. Şimdi Granny, Granny burada. Selam Granny. Beni görmüyor. Aa. Bakın beni öldürebiliyor mu? Aa, beni görüyor, gelebiliyor ama beni öldüremiyor. Bir tane şeytanın bebeğinin resmine bakalım bir. Sarı bir tane bebek bezi var ve kendisi kırmızı mı kahverengi mi ne? Aslında Granny çok benzemiş. Bir tonlarını benzetmişler. Aynı renk yapmışlar. Bir de bir tane bebek bezi giydirmişler de. <laughs> Abi bu ne? Bu bez mi don mu? Granny'nin donu var. Granny nereye gitti? Heh. Donuna bakın. Sarı bir don giydirmişler.
Evet, Granny tipi de bu şekilde. Bakmadığımız yer var mı? Bir saniye, kuşun yanına gitmiş miydik? Evet, oraya gittik. Aa bak, farklı bir tablo. Evet. Şuradan gitmediğimiz yer olarak arabanın yanına gelmemiştik. Araba da bu şekilde. Sadece biraz kan efekti koymuşlar, bu kadar. Bir şey diyeceğim. Bir çıkıştan kaçıyorduk yani. Burada ne var? Aa, arabayla kaçtığımız sahne. Gidelim abi böyle. Bakalım nereye çıkıyormuş. Bu kadar mı? Yani orman nerede yani? Yol nerede? Evet arkadaşlar, sırf animasyon koyulması için böyle bir ufak bir yer yapmışlar. Ama devamı yok. Araba gelip uçurumdan aşağı düşüyor böyle sanırım. Çıkalım buradan. Buraya bakmıştık. Bakmadığımız yerlere bakalım bir. Şöyle buraya bakmıştık zaten. Bahçeye girdik de buraya bakmadık. Şu köşesi. Burada değişiklik yok zaten. Nightmare modu açıkmış gibi olmuş. Her yer kırmızı olmuş. Bu da geri inimiz. Tamam, çıkış kapısı burada. Dışına çıkıyorum. Hiçbir şey yok etrafta. Bu kadar mı? Burada bir şey yok yani. Aa, Slender'ın annesi. Burada bir perde var. Perdenin arkasında bir tane eleman var. Şu eleman tipine bakalım. Ben niye göremiyorum? Heh. Şöyle. Bu ne lan? Gözlere bak. Bir saniye. Şöyle. Selamun aleyküm. Evet, burası da böyleydi. Burası neresiymiş? Heh. Bir 5'e bakalım. 5'te bir değişiklik yok. Değişiklik yok. Buralarda hep böyle zaten. Burada pek değişiklik göremedim yani. Biz sadece sanki Nightmare modu açmışlar. Duvarlar falan oynamışlar. Bir de Granny'e bir tane don giydirip rengini değiştirmişler. Evet arkadaşlar, bunu görmüş olduk. Aa, gel. Ve buluşma. Green nerede? Green yok oldu.
Tabii efendim.
Nerede bu şimdi? Aa, burada. Aşağı ışınlandı. Gel keselim artık. Bir karpuz yemeden gitmeyelim. Oy. Kaldı burada. Oha, bu ne? Karpuz uçuyor. Bir şey diyeceğim. Yer çekim yok mu acaba? Aa, karpuzlar yok oldu. Değişik. Anahtar burada kaldı. Ben kaçar.
Hoba. Açamadım. Bir şey fark ettim. Yer çekimi yok.
Tabii efendim.
Bir şey diyeceğim. Şimdi ben buradayım ya. Bu hileyi kapatsam ne olur? Evet arkadaşlar, şimdi hileyi kapatıyorum, bakalım ne olacak. Kapattım. Aa, üzerine düşük. E ne oldu şimdi? Düşsem beni öldürecek. Bu kadar mı yani? Bu arada arkadaşlar bir şey fark ettim. Burada Green Clone yazıyor. Bu ne acaba? Bir kere basayım. Aa, Green Clone aldık. Aa, bu ne? Çanağı geldi. Yaptığına Green'i. Atabiliyoruz. E tamam. Green sürüsü. Evet arkadaşlar, 37 tane Green oldu. Green'lere bak. Oha. Sürü Green gidiyor. Evet, neyse. Her şeyi yaptık zaten. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bugün sizlerle beraber Green'le şeytanın bebeği Green modunu oynadık. Eğer sizler de videomu beğenseniz kanala abone olup video like atıp yorumlara belirtmeyi unutmayın. Daha fazla Green modlarının devamının gelmesini isterseniz yorumlara belirtebilirsiniz. O zaman ben şimdi kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.